Bize diyorsun sen. Yok. E, al o zaman hadi.
Onu da yüzüne sürsün böyle. Önce biraz yalan.
Gel benim elime tut. Hadi.
Zıpır. Evet, Liyasu dedesiyle <laughs> tatlı alıyor. Liloş çok mutlu.
Bana dört tane halka verir misin?
Lia, tatlı mı yiyeceksin sen? Tamam.
Anahtarlarla burada hemen
Yeşilini sevmiyorum ben.
Anahtarlar burada.
Ay, şapkan açıldı.
Gel kapatayım gel.
Ayağım üşüdü. Ayağım, ayağım üşüdü.
Gel tatlım gel tatlım benim.
Gidişe bak. Lia'nın keyifli halleri.
Tavuklar gitti artık.
Evet Lia. Horozları götürmüşler. Hava soğumuş diye. Hava soğumuş ondan. Yazık hay- <laughs> Yazık mı hayvanlara? <laughs> O nasıl bir zıplamaydı öyle? <laughs> Bak bak. Küçük kuzu gidiyor, küçük kuzu gidiyor.
Mesela beş yüz altı yüz arası bilgisayar tam o oyuna göre seçerim. Yani durumu ne yani? F P S'e göre bilgisayarın durumu ne?
Ekmeğini de yemeyi unutma.
Ne? Onlar benim monitörün parasını ne kadar altmış lira monitörüm var diyor. seksen alırsa altı
Göç pazara gidiyor. <laughs>
Yorulursun artık, düzgün yürü.
Öyle yürürsen tabii yorulursun.
Yani ben yürüsem benim çıkmıyor şimdiye kadar. Ben kaç kere düşmüştüm.
Bu nasıl bir efordu? <laughs> Hiçbir su birikintisine atlamadan gel.
Kesinlikle.
Nereye? Pazara.
Aha.
Öyle suya girilmez. Çorapların ıslandı hep.
Ayaklarımız batıyor.
Çok güzel, eğlenceli.
Eziyet ediyor. Eziyet, eziyet ediyor.
Lia.
Dediğim bir şey ya. Annem gülüyor diyor. Dedem şemsiyesini kapatsın.
Evet. Lia bugün pazarda arkadaşlar. Dedesi ve anneannesiyle birlikte keyifli keyifli pazar yapacak.
Pardon pardon. Pardon.
Lia?
Ama dedik ki ondan almayacağız.
<laughs>
Değil. Gel. Ben senin annen miydi o? Onu ben devreye ikna ettim. Sen orada falan.
Maaş.
Tomika.
Nasıl, farklı bir şey var mı? Hepsi evdekilerin aynısı değil mi? Evet evet öyle. Sen pazarda alışveriş mi yapıyorsun? Lia?
Ama ne diyorsun, gel buraya. Şunları mı diyorsun Fare?
Bir daha yap, görmedim.
Kap ver. Şu
Arkadaşlara mı attın öpücüğünü?
Evet.
şunlardan içine kıl çarpmak için.
Bir daha at bakayım.
Hadi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>